Merhaba, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de 45 FPS için grafik ayarlarını göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz ki PUBG Mobile bazı cihazlarda falan açılıyor ama gerek 15 FPS işte. Nasıl diyeyim? 45 FPS'i kasabiliyor. Şimdi ilk önce grafiklere gelelim. Gördüğünüz gibi ilk önce diyelim HD kullanıyorsunuz. Mesela benim cihazım Samsung Tab A8 HD destekliyor. Ama 30 FPS'te. Akıcı alırsınız. Aşırı yüksekte oluyor. Yani eğer Android ise şey yapın. Akıcı aşırı yüksek ve stili yumuşak yapın. Eğer iPhone'unuz varsa şey yapın. Renkli yapın ki bu oynayışınızda şey yapsın. Nasıl diyeyim işte çimende şey var, adam var. Hatta ben size nerede göstereceğimi biliyorum. Nerede göstereceğim ben şimdi? Onu da unuttum. Mesela diyelim hemen bir rütbesiz girelim. Şimdi göstereyim de şey olsun. Tam onu alacaktım, şey oldu. Bu renkliyle yumuşak size oynayışınız çok büyük katkı sağlar. Şimdi hemen size göstereceğim, az hemen yüklensin oyun. Evet, yüklen. Hemen yüklenin zaten arkadaşlar. Yumuşak da işte böyle gösteriyor. Bak kasmıyor da, bir gram bile kasmıyor. Gördüğünüz gibi çimenleri de mesela diyelim çimende şöyle adam yatıyor. Şöyle adam yattığını düşünürsek.
Good luck, mates.
Yani kötü olur değil mi bunlar? Bunlar kötü olacağı için yani mesela diyelim böyle adam gelir. Bam, sizi vurur. Böyle gidip M4'e vuran. Bu sizin için kötü olur. Şey için, diğer stiller için. Ama diyelim iPhone'unuz var. Renkli. Bak renkli aldığınız zaman daha iyi oluyor. Hemen böyle çimenlerde adam falan fark edebiliyorsunuz. Böyle bu sizi bayağı iyi etkiliyor. Ama işte cihazınızda ısındırabilir. Benimki Android olduğu için ben yumuşakta kullanıyorum. Ben de renkli de alayım. Heh, renkli böyle. Almamışım renkli. Ve böyle çimenleri falan görebiliyorsunuz. Şöyle. Yanlışlıkla az önce durdurdum. Hemen şöyle atlayalım. Bakın gördüğünüz gibi böyle şeyleri görebiliyorsunuz. Yani bu iyi bir şey. Hemen indireyim.
Bakın gördüğünüz gibi. Ya benimki de renkliyi kaldırıyor da şimdi cihaz ısınır diye şey yapmıyorum. Ama eğer Android'de falan şu olmuyorsa, renkliyi kaldırıyorsa, ısınmıyorsa cihaz, ben denemedim ama siz deneyebilirsiniz. Isındırmıyorsa tavsiye ederim. Renkliyi bayağı iyi. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın ben renkli aldım. Birdenbire cız cız diye sesler aldı. Demek ki desteklemiyor. Ben o yüzden yumuşağı tercih ediyorum. Belki de şey yüzünden de olabilir. Kaydı başlattığım için. Ya da kaldırıyor mu? Kaldırmıyor. Bir girse. Gördüğünüz gibi şey yapıyor. Bakın. Diyelim böyle adam var. Bak ben şu an görünüyorum. Eğer ben bunu şey yaparsam diyelim klasik ya da gel sinematik falan, önce sinematik bak. Gördüğünüz gibi görünmüyorum. Diyelim şey yapıyorsunuz şöyle. Adam geliyor yattı şöyle. Yattığı zaman siz şöyle geçerken göremezsiniz, adam sizi tarar. Tarayacağı için de kötü olur. Hemen ben bunu renkliyi geri alayım. Sonra bunlara gel, tamam bunları yaptık diyelim. Peki gene düzleştirme. Bunu bazıları böyle kapatıyor falan ama eğer cihazınız 45 FPS'i destekliyorsa bu 2x alın. Eğer 45 60 FPS'e bunu 4 40, 45, 90 hadi 120 alıyorsa direkt bunu 4x ya da 2x yapabilirsiniz. Sonra parlaklığı ise 140'a ayarlayın. Eğer cihazınız 45 FPS alıyor ama gene de böyle hafif, hafif donmalar falan yaşıyorsa standart konuşamam. Standart şey ekranları KS'li köşelere ya da çekilen ekranlara alabilirsiniz. Ve bunu da bu açıksa bunu da kapatın. Bu çünkü cihazınızı aşırı derecede şey yapabilir. Kötü etkileyebilir. FPS'iniz düşer. Ve buna gelirse bunu da açık renkleri seçin. Açık renkleri seçin. Eğer böyle 45 FPS destekliyorsa, yine de kasıyorsa şey yapın. Bunlara sarıya falan alın. Ben de hiç kasmıyor. O yüzden de ve efekt kalitesine gelirsek, yani ses düzeyine şey yaparsak bunu yüksekte olur ya da aşırı yüksekte olur. Bunu yükseğe alın ya da daha çok kasıyorsa düşüğe alın. Bu böyleydi. Ha diyelim şey kare hızınız 45 yani 15 FPS alıyorsa gördüğünüz gibi hemen kasmaya falan başlıyor. Bu kötü oluyor.
Gelelim buna. Bunda da bunu kapatacaksınız. Bunu da şey yapacaksınız. En kısa alacaksınız. Bunu da full çekeceksiniz. Standart şeyini. Parlaklığı kısacaksınız. Bunu da direkt bu tarafa getireceksiniz. Şu tarafa. KSL ekranına. Ve bunu da akıcıya şey yapacaksınız. Gelelim 15 FPS. Bu 10'du. Aynen. İkisinin arasında pek bir şey yok. İkisinde de bunu yapmanız lazım. Gelelim 30 FPS. 30 FPS'te bu kapalı. Bunu da 120 alın. Ya da 100 alın. Bunu da şey alın. Klasiği alın. Bir de bunu da KS'li köşeleri alın. Ve 45 FPS'de zaten söylemiştik arkadaşlar. Bu kadar bilgilendirme istiyorum. Yeter. Yani iyi oyunlar. Ben de şunu alayım. Yani oyununuz hiç kasmayacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone atmayı unutmayın. Uzun zamandır zaten video atamıyordum. Arkadaşlar. Bu da böyle bir video oldu. Görüşmek üzere.